YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere patates püresi eşliğinde bezelyeli havuçlu çok güzel bir misket köfte tarifini hazırladım. Hem yapımı çok kolay hem de gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Köfteleri yapmak için kasenin içine 250 gram kıymayı koydum ve hemen üzerine yarım çay bardağı galeta ununu ilave ediyorum. 1 adet yumurta, rendelenmiş bir diş sarımsak koyuyorum. Tabi damak zevkinize göre istemiyorsanız koymayabilirsiniz. Ve rendelenmiş bir küçük baş kuru soğan da ilave ediyorum. Baharat olarak birer çay kaşığı tuz, kırmızı toz biber, pul biber, yarım çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Köfte harcını elimle güzelce yoğurmaya başlıyorum. Birkaç dakika iyice yoğurmamız gerekiyor. Sizler kişi sayısına göre kıyma miktarını çoğaltabilirsiniz. Ben yemeğimi 3 kişilik yaptığım için 250 gram kıyma benim için yeterli. Ama isterseniz daha fazla da kullanabilirsiniz. Köfte harcını birkaç dakika iyice yoğurdum. Sizler de mutlaka iyice yoğurmaya özen gösterin. Yoksa istediğiniz sonucu almayabilirsiniz. Köfteleriniz dağılabilir. O yüzden iyice yoğurmamız gerekiyor. Hemen köftelerimin şeklini de vermeye başlayacağım artık. Tabi dilerseniz bir yarım saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra da şekil verebilirsiniz. Ama vaktiniz yoksa hazırladığınız gibi hemen köftelerinizin şeklini verebilirsiniz. Misketten biraz daha büyük parçalar kopartarak köfteleri yuvarlamaya başladım. Tabi sizler köftelerinizi dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Bütün köfteleri aynı büyüklükte hazırlayarak tabağın içerisine alacağım. Köfteleri kızartmak için uygun bir tavayı ocağa aldım ve içine de 2-3 yemek kaşığı sıvı yağını koyup ısıttım. Şimdi hazırladığım köfteleri içine alarak güzelce kızartacağım. Bu aşamada çok fazla sıvı yağ kullanmayın. 2-3 yemek kaşığı yeterli olacaktır. Köftelerimizi çok yüksek ateşte değil kısık ateşte ara sıra karıştırarak her iki tarafını güzelce kızartalım. Bu arada diğer tarafta da çorbam pişiyor. Köftelerin yanına da güzel bir patates püresi hazırlayacağım. Köfteleri ara sıra karıştırarak her iki tarafının güzelce kızarmasını sağlayalım. Köftelerin her iki tarafını güzelce kızarttım. Farklı bir tabağın içine alıyorum. Bu aşamada çok fazla kızartıp kurutmayalım. Çünkü yemeğin içinde de daha pişecekler köftelerimiz. O yüzden çok fazla kurutmaya gerek yok. Köfteleri kızarttığımız tavanın içine yarım yemek kaşığı tereyağını koyup eritelim.
Ve hemen ardından küp küp doğrayıp haşladığım bir adet havucu tavaya koyuyorum. Ve haşlanmış bir su bardağı da bezelye ilave ediyorum. Bezelye ve havucu güzelce karıştırıp yağın içinde ara sıra karıştırarak çok az kavuracağım. Kavrulan bezelye ve havucun içine bir tatlı kaşığı domates salçasını da ilave edip çok az daha kavuracağım. Ve hemen ardından bir su bardağı domates püresini de içine ilave ediyorum. Elinizde domates püresi yoksa 2-3 adet domates rendeleyerek de koyabilirsiniz. Aynı bardağın içinde bir su bardağı da su ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da kekik ilave ediyorum. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yemeğimi tekrardan şöyle bir karıştırıyorum. Kaynamaya başladığında kızarttığım köfteleri de içine koyacağım. Şimdi kapağını kapatıp bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Ardından köfteleri de içine ilave edeceğim. Yemeğim kaynamaya başladı. Kızarttığım köfteleri de yavaşça içine ilave ediyorum. Ve hepsini beraber şöyle güzelce karıştırıyorum. Sizler su miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz yarım su bardağı daha su ilavesi yapabilirsiniz. Ben çok fazla sulu sevmediğim için bir su bardağı yeterli benim için. Şimdi yemeğimin kapağını kapatıp bu şekilde 10 dakika pişmeye bırakacağım. O arada ben de hemen patates püresini hazırlamaya başlayacağım. Yemeğimi diğer tarafta kısık ateşte pişmeye bıraktım. Ben de hemen patates püresini yapmaya başlıyorum. 5 adet patatesi tuzlu suda haşladım. Ben orta boy patates kullandım. Sizler kişi sayısına göre miktarı azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Şimdi patates eziciyle patatesleri güzelce ezmeye başlıyorum. Bu ezme işlemini mutlaka patateslerini sıcakken yapın, yoksa zorlanacaksınız. Hepsini güzelce eziyorum. Patatesleri iyice ezdikten sonra bir yemek kaşığı tereyağını da içine ilave edip tekrardan ezme işlemine devam edelim. İyice ezdikten sonra şimdi bir çay bardağı süt ilave edeceğim. Tabii sütü yavaş yavaş ilave ediyorum çünkü patatesin cinsine göre süt miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden siz de sütünüzü yavaş yavaş ilave edin. Tekrardan kalan sütü ilave ediyorum.
Şöyle göstereyim. Bir yemek kaşığı kadar sütüm arttı. Bunu ilave etmeyeceğim. Çünkü patates püresinin kıvamı benim için bu şekilde gayet güzel. Şimdi son olarak içine yarım çay kaşığı karabiber ve çay kaşığının ucuyla da tuz ilave ediyorum. Patatesleri tuzlu suda haşladığım için bu aşamada çok fazla tuz ilave etmek istemiyorum. Tabi sizler damak zevkinize göre tuzu ayarlayabilirsiniz. Tekrardan güzelce karıştırıyorum. İsteyenler bu aşamada kaşar peyniri de ilave edebilir. Kaşar peyniri patates püresine gerçekten çok yakışıyor. Ben bu sefer ilave etmiyorum. Bu şekilde sade hazırlayacağım. Patates püresini de hazırladım. Tencerenin kapağını kapatıp bu şekilde kenarda dinlenmeye bırakacağım. Kolaylıkla hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir menü, denemenizi tavsiye ediyorum. Havuçlu bezelyeli misket köftelerim servise hazır artık. 10 dakikadır pişiyor. Gayet güzel bir kıvam almış. Ne çok fazla sulu olmasını istiyorum ne de çok fazla katı olsun istiyorum. Kıvamı gayet güzel. Hemen altında kapatıyorum artık. Yemeğimiz gayet lezzetli ve güzel görünüyor. Gerçekten denemenizi tavsiye ettiğim harika bir tarif. Patates püresi eşliğinde hazırlamış olduğum misket köftelerin piştiğine göre hemen diğer yemeklerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz patates püresini de hazırlamıştık misket köftelerimizin yanına. Çorba yaptım. Bir de tatlı olarak da şekerpare yaptım. Son olarak salatam kalmış. Onu da birazdan yapacağım inşallah. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim gerçekten hem yapımı oldukça kolay hem de çok lezzetli bir menü. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.